Olduğu Orhan Camii meydanı. Orhan Camii zaten inşaat halinde. Çay ocakları kapalı, kahvehaneler kapalı, dükkanlar kapalı. Normalde bu saatte kapalı olmazdı. Siz evden dışarı çıkmayın. İnşallah düzelecek. Hep beraber cıvıl cıvıl oturacağız burada Allah izin verirse. Sadece bir kadayıfçı baklavacı açık. Onun dışında her yer kapalı gördüğünüz kadarıyla. Orhan Camii zaten inşaat halinde, gariban Orhan Camii. Ara sokaklar her zaman gibi boş, kapalı. Uzun çarşı, tarihi uzun çarşı. Zaten dükkanların önünde her yer asılı. Açılış, kapanış saatleri, şurada çalışma saatleri, kapandığına dair yazılar görüyorsunuz. Tedbirini alanlar. Ben tabii karavan evime giderken boş durmayayım, çekeyim dedim. Bu arada nöbetçi eczane arıyordum. Nöbetçi eczaneyi de buldum. Hepinize saygılar sunuyorum. Selamlarımla, dualarımla. Allah razı olsun.